Merhaba. Bugünkü etkinliğimiz Çarkıfelek şöyle. Bu etkinlikte çocuklara hem geometrik şekilleri, renkleri ve sayıları, şu şekil mandallı sayılarımız var. Şöyle. Hem renkleri, hem sayıları, hem geometrik şekilleri oyun eşliğinde öğretmeyi hedefliyoruz. Yanımda yeğenim var. Yeğenim bu etkinlik için biraz küçük sayıları karıştırabiliyor. Ona yardımcı olacağım. Bu şekilde öğrenecek. Şimdi ilk önce mandallarımızı çarkıfeleğe yerleştireceğiz. Renklerine göre. Üstlerinde de mesela turuncu, sarı var. Hayır, turuncu 2 var. Üstündeki sayı kadar burada kare var. Ve aynı renkteler. Tamam. Dur şimdi teyzoşum. Şimdi al şu mandalları.
Takayım mı? Ha? Takak.
Ha?
Takak.
Takacağım teyzem şimdi. Anlatayım. Al şimdi senin önüne koyacağız. Şimdi istediğin bir tane mandalı seç. Şöyle 5 sayısını seçtim. Bak bu 5.
5.
5. Hangi renk bu?
Yeşil.
Yeşil, evet. Bunu tut. Yeşil renkte kareli olan tak. Aferin, doğru. Takamadım. Tak teyzoşum. Tak şöyle. Tak ha, buraya tak. Teyzem mandalla taksana şöyle bak. Hadi tak.
Tamam.
Hadi. Hı, aferin. Şimdi bu kareleri de sayalım. Birinci kare, ikinci kare, üçüncü kare, dördüncü kare ve beşinci kare. 5 tane kare varmış bu bölümde, değil mi? Yeşil 5 tane kare var. Söyle. Kaç tane yeşil karemiz var?
5.
Evet.
6, 2.
Buradaki sayı <laughs> Buradaki sayımız da 5. Tamam mı?
5.
Evet. Şimdi dur. Bu sayımız kaç? 6.
6 mor.
6, evet. 6 mor. Şimdi çarkıfelekte 6 tane mor kare olan bölüme Aferin. Bak burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane mor karemiz varmış. Tamam mı? Tamam, çevir bakayım. Hangi? Bak buradaki sayımız kaçmış?
Pembe.
Pembe. Evet, rengimiz pembe. Sayımız yeşil. 7.
7.
Evet. 7. 7 tane. Şimdi bunu 7 tane pembe kare olan yere takacağız. Evet, doğru. Hadi renkleri, kareleri sayalım. Bir pembe kare, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane pembe karemiz varmış. Evet.
İçinde bu gitti.
Evet. Şimdi bu 8.
Siyah 8.
Evet, siyah renkte 8. Bunu 8 tane kare olan bölüme yerleştirici takacaksın. Hadi bakayım. Aferin. Hadi buradaki siyah kareleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane siyah karemiz var.
Kırmızı 7.
Kırmızı 1. Yuvarlağın içinde 1 yazıyor.
Kırmızı 1.
Hadi bakayım. Bunu bir tane kırmızı kare olan bölüme takacağız. Evet, doğru. Bir tane kırmızı karemiz var.
Bu değil, bu mu?
İstediğini alabilirsin teyzoşum.
Bu.
Tamam, tak bakayım. Ha, bak şimdi.
Turuncu 1.
Bu 2.
Turuncu.
Yuvarlak içinde 2 yazısı var.
Turuncu 2.
Hadi şimdi 2 tane turuncu kare olan bölüme takacağız bunu. Neresi orası?
<laughs>
Tamam, taktım. Evet, karemizi sayalım. 1, 2. 2 tane turuncu karemiz var.
Bunlar kaldı.
Hadi takalım onları da.
Ben
Mavi. Evet, mavi renkte yuvarlağımız var ve içinde 4 sayısı var.
4.
4. Bunu 4 tane kare olan bölüme takacağız teyze. Evet. Heh, doğru. Şimdi bak sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane karemiz var. Aa, bak dur ilk başta. Bu hangi renk?
Sarı.
Sarı, evet. Sarı yuvarlağın içinde 3 sayısı var değil mi? 3.
3. 3.
Bunu 3 tane sarı kare olan bölüme takıyoruz. Aferin. Bitti. Şöyle bir gösterelim. Şu şekil.
Hadi yine.
Şimdi oyuna geldik. Hadi çevirelim. Çevir. Okumuz hangisini gösteriyor? Evet, burası. Şimdi hangi renk bu?
Mavi.
Mavi. Evet, mavi. Hangi sayı yazıyor? Şöyle bir bak. Şöyle yapayım, sana çevireyim. 4 sayısı yazıyor, değil mi?
4, 4, 4.
4. Hadi buradaki kareleri sayalım.
4.
1 mavi karemiz. Söyle teyze.
1,
İkinci mavi karemiz 2.
2, 4,
Üçüncü mavi karemiz 3. Dördüncü mavi karemiz 4. Burada 4 tane mavi kare var. Tamam, çevir.
Bu mu?
3. Şimdi hangi renk bu?
Sarı, sarı, sarı.
Sarı. Sarı yuvarlağın içinde hangi sayı yazıyor? Bir düşün bakayım.
Sarı. 3.
Evet, 3 yazıyor. O zaman 3 yazıyorsa 3 tane sarı karemiz var. Sayalım mı? 1, 2, 3. 3 tane sarı karemiz var, değil mi? Evet, çevir. Bir daha çevir sırayla. Hızlı çevir.
Ne?
Hızlı çevir. Aa, bak. Bu hangi renk?
Kırmızı bir tane kırmızı var.
Evet, bir tane yuvarlağın içinde 1 yazıyor ve bir tane kırmızı karemiz var.
1, 1, 1, 1.
Evet, doğru.
Oo. <laughs> Rakamı kaldı.
Tamam. Hadi çevir hızlıca. Aa, bu hangi renk?
Siyah.
Siyah. Şimdi siyah yuvarlağımızın içinde hangi sayı yazıyor?
8.
Evet, 8. O zaman 8 tane siyah karemiz olacak. Hadi sayalım. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allah.